Para dünyada arkadaşlar dişi enerjinin bir temsili. Yani nasıl ki e, her e, birin iki ucu var. Bir tanesi her zaman eril, bir, bir tanesi sıfır, dişil. İşte para da dişil bir kavram. Yani para aynı zamanda kadın, aynı zamanda anne, aynı zamanda madde, aynı zamanda geçmişle ilgili bir bağ. İşte onun için bir taraftan parayla bağları iyileştirirken aslında geçmişle, anneyle, kadınla ya da dişil tüm enerjilerle de bir taraftan barışarak bu adımları gerçekleştireceğiz. Peki öyleyse paraya şimdi belki küs olanlar, parayı belki diyelim ki farklı farklı görenler ve parayla ilgili duyduğu bazı kodlamalardan dolayı, değil mi? Yani para kirli ellerde olur. Çok para haramsız olmaz. İşte bir insan çok zengin olduğu zaman azar, şöyle yapar, böyle yapar, yoldan çıkar. Onun için parayı taşımak kolay değildir gibi bir sürü belki konular, kavramlar bugüne kadar kodlamalar şeklinde size geldi. Onun için para nedir diye kavramınız ve sizin şu ana kadarki aldığınız bu kodlama çok önemliydi. Şu anda parayla ilgili nedir ve sana ne ifade ediyorla ilgili yazdığın birçok kavramı şöyle düşün. Para maddenin, dünyanın bir enerji birimidir. Yani enerjidir. Peki enerji ne yapar? Enerji güçtür. Güç üretir. Onun için parayla ilgili enerjileriniz aslında bir taraftan da paranın gücüyle ilgili olan enerjilerle ilgilidir. Demek ki siz parayla buluşmak isterken aslında paranın gücüyle buluşmak istediniz. Onun için belki bugüne kadar şimdi parayı istemeyen, parayı dışarıya koymak isteyen, paradan uzak durmak isteyen demek ki gücü dışarıya koymak istedi. Bakın. O zaman güç ile arası bozuk olanın parayla arası bozuk oldu. Peki ne demek bu? Yani diyelim ki annesiyle arası kötü olanın aslında ruhsal sistem ve eril sistemle de arasının bozuk olduğu ile ilgili buraya bir kavram koyacağız. Bu konuları özellikle biz aydınlık ve karanlığın dansıyla ilgili çalışmamızda zaten birçok arkadaşlarımız belki dinliyor. Orada bunlara şahitliğini yapıyor. Şimdi demek ki parayla olan ilişkinin güç ile, güç kavramıyla bir bağlantısı var. Şimdi burada arkadaşlar Aynı zamanda para normalde ikinci çakrayla da bedende bağlantılıdır ama ikinci çakrayı besleyen kök çakra ve ikinci çakranın beslendiği yerde güç çakrası, güç enerji merkezidir. Demek ki bir ve üçün arasındaki yani köklenme ve bağlanmayla güçlenme, irade ve iktidar sahibi olmanın arasındaki bağdır. Onun için şimdi gördüğünüzde zengin insanlar güçlüdür diye kafanıza birçoğunuzun kavramlar oluştu. Yani bir insanın parası varsa o insan güçlüdür. O zaman ben güçlü olabilmek için para kazanmış olmak durumundayım. Öyleyse şunu soracağız. Niçin para kazanıyorsunuz, değil mi? Bu önemli bir kavram. Ve şimdi bu parayla ilgili bir sürü şimdi daha tahtalarımıza da sorular vesaire şeyler hazırladık ama şimdi bizim bunlarla ilgili özellikle aile kodlarından aldığımız bazı bilgiler var. Yani her biriniz annenize, babanıza bazı durumlar gördünüz ve seyrettiniz. Baktınız kiminizin babası çok zengindi. Hayatınızı belki çok kolaylaştırdı, çok yumuşattı, bilmem ne yaptı. Kimisi böyle devam etti, kimisi orada iflas etti. Kimisi hep kötüydü, kimisinin babası memurdu. Kimisinin babası çalışmıyordu, annesi çalışıyordu ve eve daha güçlü olarak annesi bakıyordu. Şimdi bunların her bir tanesinde seyrettiğiniz bu figürler sizin hayatınızdaki çeşitli alışverişlerde aslında çok önemli rol oynadı, rol modelliği yaptı. Yani orada gördüğünüz şimdi birçok kavramın hayatınızda nasıl etkileşim yaptıklarını şimdi madde madde görerek gideceğiz. Şimdi sizden bir şey daha yazmanızı istiyorum. İlk parayla temas halinizi yazmanızı istiyorum. Yani ilk olarak parayla ne zaman temas ettik? Para elinize ilk defa ne zaman geçti ve siz burada ne hissettiniz? Bunu böyle bir cümleyle yazın. Yazarken de ben daha böyle yumuşatarak devam edeceğim. Burada arkadaşlar o parayla ilgili dokunuşunuz, temasınızda bir hal, bir titreşim var. İlk hatırladığınız. Kimisi on yaşını hatırlıyordur, kimisi üç yaşını hatırlıyordur, fark etmez. Ama o ilk parayla ilgili temas ettiğindeki halinle ilgili bir kelime yaz. Ve sonra o ilk parayla ilgili temasının Aldın o parayı ya da alamadın, bunu yaz. Ben o parayı alabildim ya da alamadım. Öğrendiğim bakın burada çok önemli. Ve bundan sonra o para ile ne yaptın? Bakın. Şimdi ilk döllenme. O parayı nerede ve nasıl kullandın? Ve o paraya şimdi kullanım iznin var mıydı? Denetimli bir kullanım mı yaptın o parayı? Ya da özgürce gittin, o parayı harcayabildin mi? Gerçekten canın istediği bir şey mi aldın? Yoksa anne babanın istediği bir şey mi alabildin? Harcarken korktun, kaybettin ya da onu biriktirmek mi istedin? O parayı alırken karşılığında bir şey yapma mecburiyetin var mıydı? Yani hani gel bir sarıl ki vereyim, beni mutlu et ki vereyim, şunun karşılığında sana ben bu parayı vereyim ya da elimi öp ki vereyim, değil mi? Eğer bayramlarda kazanılmış bir paraysa. Yani parayı alırken, parayı alma noktanız içerisinde nasıl bir kodlama yaptınız kendinize? Değil mi? Şimdi eğer hani el etek öpüp para alınacak kodun varsa, eğer ilk parayla temasında böyle bir şey öğrendiysen bunu not et. Çünkü bu şu anda senin bilgisayar kodlamalarından gidiyoruz. Ya da parayı aldın, gittin, canının çok çektiği, sevdiği bir şeyi aldın. Bakın. Bazıları var, ilk maaşına kadar hiç para almamış da olabilir. Ya da herhangi birisi sana bir para uzattığında adı, bayram, seyran, ev, anne, baba önemli değil burası. O parayı almaya ya da almamaya olan direncini hatırla. Oraya bir duvar koydun mu? Almak rahatsız etti mi? Ya da onun ne işe yaradığını bilmeden kaybettin, saçtın, savurdun ya da biriktin, biriktirdin onu. Birisi o birikimini <laughs> geldi, aldı. Şimdi ben bu konuda kendimle ilgili bir örnek anlatmak istiyorum. Çok önemli bir kodlamamı bulmuştum. Şimdi özellikle e, ilkokul beş ve ortaokul civarında e, babamdan aldığım harçlıkları biriktirir, bir kumbaraya koyardım ve e, Birinci döneminde, yani ilk seferinde işte o zamanki parayla işte diyelim ki bir altı yüz elli T L bir param vardı. Ve ben bunu bir kumbaraya koymuştum. Ve kumbaramda kendimce emanette olan para o gün işte annemin bir eski arkadaşı geliyor ve işte diyor ki çok zor durumdayım, şöyledir, böyledir, bilmem ne falan. Annemin de o anda yanında cebinde herhangi bir şey yok. Para yok. Ne yapabilirim sana hemen yardımcı olmak için diyor. Ve benim kumbaramı patlatıyorlar. Benim kumbaramdaki parayı annem o gün işte arkadaşına veriyor. Şimdi benim yaşadığım bir deneyim bu. Ve ben yıllarca bir dişinin, bir kadının, maddenin benim kumbaramı patlatıp benden alacağı ile ilgili kod olduğunu hatırlayamadım. Ve yıllarca bununla ilgili onun için birçok belki dişisel, işte diyelim ki e, dişi, kadın, madde, dünya, bunlarla ilgili herhangi bir şeyin benim birikimlerime zarar verebileceğiyle ilgili bir kodla hayatıma devam etmiştim. Ta ki orayı anlayıp maddenin ve dişinin bu konuda benim iznimle ve o birikimlerime sahip çıkmadığım ya da şimdi birazdan başka şeyler de anlatacağım ki benim aslında o birikimle ne yapacağımı bilmememin sonucu olarak orada bir yokluğa girmiştim. Şimdi burada çok önemli bir bilgi karşınıza gelecek. Eğer siz herhangi bir birikiminizin, herhangi bir kazancınızın nereye koyacağınızı, nereye akıtacağınızı ve onunla ne yapacağınızı bilememenin adı eşittir fakirliktir arkadaşlar. O gün için Ünal o birikimini vermek durumunda kalmıştı. Ve bildiği şey şuydu ki geçmiş dişi planı onun birikimini alabilir, zarar verebilir. Bakın. Şimdi belki birçoğunuzun geçmişte kumbaraları patlatıldı, birikimlerine bir şeyler oldu ya da verdiği bir şeyi alamadı. Ama bunlar işte o çocukluk zamanlarında, dönemlerinde çeşitli kodlamalar halinde sizde devam etmekte. Ama her birinin bir ihtiyaçla olduğunu hatırlayın. Yani orada aa annem böyle yaptı, bak bana böyle fayda zarar verdi bilmem ne değil. Zaten Ünal'ın ihtiyacı buydu. Evet, annesi de o anda bir vicdani durum söz konusu olduğu için kendi vicdanını ama oğluna o anda tabii sormayarak, bunun iznini almayarak, şimdi orada farklı bir durum var. Ama Ünal'ın da ne yapacağını bilmediği bir parayı dişiyi ve maddeyi suçlama ihtiyacından dolayı o gün parası annesi tarafından başka bir kişiye verilmiş ve kullanılmış.